Arkadaşlar merhaba. Genel Muhasebe iki dersine hoş geldiniz. Bugünkü videomuz onuncu haftanın birinci dersi olarak tasarlandı. Ee, konu olarak stoklar konusuna devam ediyoruz. Ve bugünkü dersimizde arkadaşlar videonun başında da size sunmuş olduğum sekiz adet örnek üzerinden konumuzu işlemeye çalışacağız. Birinci örneğimize baktığımız zaman arkadaşlar ilgili malın on dört Temmuz iki bin on beş şeklinde bir tarih vermişiz. Arkadaşlar o tarihi de buraya yazmayı unutmuşuz. Ticari malın işletmeye getirilmesi için yüzde on K D V hariç bin beş yüz T L taşıma gideri ödenmiştir. Evet, bildiğiniz gibi taşıma giderleri arkadaşlar, eğer biz müşteri olarak biz katlanıyorsak e, bunu ticari malın maliyeti içerisine dahil etmemiz lazım. Niye? Ticari malın satışa hazır hale gelinceye kadar geçen süreçte ticari malla ilgili katlanmış olduğumuz her türlü giderler ticari malın maliyetine ilave edilir. Satışa hazır hale geldi. Satmak üzere depodan çıkardık. O aşamadan sonra bir gidere katlanıyorsa onu pazarlama satış dağıtım gideri olarak kaydetmemiz lazım. Onu da bir dipnot olarak ifade etmiş olalım. Ticari mallar bin beş yüz, K D V yüzde on K D V hariç dediği için bin beş yüz üzerinden yüzde on hesapladık. İndirilecek K D V ve kasadan bin altı yüz elli lira çıkış yaptık. İkinci örneğimiz alış iade örneği arkadaşlar. Mal alındıktan bir süre sonra gerçekleşen alış iade, satış anına, yani diğer bir tabirle alış anında yapılan ee, alış anında iade yapılması daha zaten söz konusu olmaz. Öyle bir şey varsa bile o zaten muhasebeye kayıt konusu olmayacağı için onun düzeltilmesi şeklinde bir durumda ortaya çıkmaz. Evet, ticari malı iade ettiğimiz için biz hangi yöntem olursa olsun alış anında ticari malı kaydederiz. Sürekli envanter, aralıklı envanter fark etmez. Ticari malı kaydederiz ticari mal hesabına. Dolayısıyla alış iade olduğu zaman çıkış kaydını yapıyoruz. Ticari mal alacak çalışıyor ve K D V'yi düzeltmek üzere mal aldığımız zaman indirilecek K D V borç çalıştığına göre düzeltmek için indirilecek K D V'yi alacak çalıştırıyoruz. Ve toplam kırk dört bin K D V dahil tutarı satıcıya olan borcumuzdan düşmek üzere satıcılar hesabını kullandık.
Çünkü soruda arkadaşlar e, kredili olarak satın alınmış olan şeklinde diyor. Malın yarısı iade edilmiştir. seksen bin liralık ticari mal, yarısı kırk bin. kırk bin üzerinden K D V'yi dikkate aldık. Evet, örnek üçe geldik arkadaşlar. on beş gün önce satın aldığı yüzde on K D V hariç yirmi beş bin liralık bedel bedelli ticari mal istenen kalitede olmaması nedeniyle arkadaşlar ıskonto talep etmişiz. Malı iade etmemişiz. Ancak ıskonto fiyat e, daha düşük bir bedel talep e, e, satış konusu olmasını talep etmişiz. Fiyat, evet, ıskonto. Başka bir tabir bulamıyorum arkadaşlar. Iskonto tabirinden de başka bir tabir bulamıyorum. E, fiyatının düşürülmesini istemişiz yani. Diğer bir tabirle arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi beş bin yüzde onu iki bin beş yüz. Bakın ticari mal çıkışı olmuyor burada. Ben ticari mal hesabını alacak çalıştırıyorum. Çünkü tutarını düzeltmek için bunu yapıyorum. Tutarını düzeltmek için iki bin beş yüz. Satıcıya olan borcumu azaltmak için iki bin beş yüz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, dikkat ederseniz K D V'yi dikkate almadık. Bu derste arkadaşlar bakınız, e, iade durumunda fiziki hareket, mal giriş ve çıkışı söz konusu olduğu için burada her halükarda K D V'yi dikkate almamız lazım. Ama ıskonto durumu biraz daha karışık. Yani ıskontoda K D V'nin dikkate alınıp alınmayacağı gerçek hayatta biraz daha karışık. Bu dersimizde kitabımızla, ana kitabımızla o şekilde hareket etmiş. Bu dersimizde ıskonto durumunda alış iskonto veya satış iskonto K D V dikkate almayacağız arkadaşlar. O şekilde standart kolay olsun diye o şekilde hareket ediyoruz. Iskonto'da ne yaptık? Burada K D V'yi dikkate almadık. Gerçek hayatta dediğim gibi e, mevzuatla ilişkili bazı durumlar var. Bazı durumda dikkate alınması gerekiyor. Bazı durumda da dikkate alınması gerekmiyor şeklinde görüşler var. Evet, fazla uzatmadan örnek dörde geçmiş olalım. Evet, Yılmaz İşletmesi Haziran iki bin on altı dönemi boyunca çeşitli türde ticari mal alışları belirli bir tutarı aştığı için işletmemize, yani biz müşteriyiz, demek ki tedarikçimiz bize beş bin liralık ıskonto uygulamış. Nasıl bir ıskonto? Miktar ıskontosu. Belli bir tutarı aştığımız için arkadaşlar. He, bu kural neye göre? Satıcının, tedarikçinin kendi satış politikasına göre arkadaşlar. Kendi satış politikasına göre öyle bir kural, e, işte müşterilerini teşvik etmek için bu şekilde bir satış politikası bazı işletmeler, özellikle kurumsal işletmeler satış politikası uygulayabiliyor. İşte şu kadar miktarın üzerinde, şu kadar periyot içerisinde, şu kadar zaman içerisinde alırsan veya şu kadar tutar üzerinde bir alış yaparsanız size iskonto uygulayacağız şeklinde taahhütte bulunuyor. Bu durumda arkadaşlar beş bin lira, bakınız buradaki iskonto ile şuradaki iskonto arasında şöyle bir fark var. Bu iskonto nasıl bir iskonto? İşte malın istenen kalitede olmaması nedeniyle, yani belirli bir bir ticari mal türü için geçerli olan bir iskonto, hangi ticari malla ilişkili olduğunu bildiğimiz için ticari mal hesabından ne yaptık? Alacak çalıştırdık. Yalnız buradaki miktar iskontosu hangi ticari malla ilgili olduğu büyük bir ihtimal belli değil arkadaşlar. Belli olsa bile o ticari mallar işte bir kısmı satılmıştır, bir kısmı yani işletme elden çıkarmıştır vesaire gibi. Yani hangi ticari malla ilişkilendireceğimizin e, tespitinin zor olduğu bir durum var. Dolayısıyla bu durumda ne yaparız? Ya diğer satışlar hesabını kullanarak bunu gelir yazarız arkadaşlar. Ya da diğer olan e, diğer olan gelir ve karlar hesabını kullanırız. Satıcıya olan borcumuzu beş bin lira azalttık. Borcumuzu azalttığına göre, ticari malı da alacak çalıştıramadığımıza göre arkadaşlar burada borcumuzu azaltmış olduk. Borcumuzu azalttığımız için muhasebe temel eşitliğine dikkat edecek olursak bu durumda ya gelir e, varlıklarda azalış meydana getirmem lazım ki eğer ticari malı alacak çalıştırabiliyor olsaydım varlıklar azalmış olacaktı, borçlar azalmış olacaktı. Dolayısıyla eşitlik sağlanmış olacaktı, muhasebe temel eşitliği. E, ticari maldan yani varlıkları düşürmek suretiyle bunu kayıt altına alamadığım için borçlar azaldığına göre arkadaşlar varlık eşittir borç artı öz kaynak. Şu satıcılar borcu temsil ediyor. Sol tarafın çalışması borcun azaltılması anlamına gelir eşitlikte. E, o zaman öz kaynağı da eşitlik sağlanması için o zaman öz kaynağı arttırmam lazım beş bin lira. Çünkü bunu beş bin lira azalttım. O zaman bunu beş bin lira arttırmam lazım. Öz kaynağı da biz nasıl arttırıyoruz arkadaşlar genel muhasebede? Gelir hesabı kullanmak suretiyle arttırıyoruz. Onun için burada bakınız ya değer satışlar adındaki gelir hesabını kullanabiliriz veya diğer olan gelirler hesabını kullanmamız mümkün. Kitabımız altı yüz iki nolu hesabı kullanmayı tercih etmiş. Evet, örnek beşe geldiğimizde arkadaşlar işletmenin on gün önce tamamı kredili olarak satmış olduğu ticari malın yarısı iade edilmiştir on Mayıs'ta. Bakınız burada sadece yüz bin liralık ticari mal demiş. Dolayısıyla bu hasılat bedeli olması gerekiyor. Mal, e, olması gerekir. Maliyet bedeli verilmemiş.
Çünkü sadece tek bir rakam var. Bu da hasılat bedeli olması gerekiyor. Dolayısıyla burada aralıklı envanter yönteminin kullanıldığını anlıyoruz. Satış iade durumu var. Sadece hasılat kaydını düzeltmemiz gerekiyor. Bunun için de satış iade adındaki gider hesabı kullanmak suretiyle elli bin. Niye elli bin? yüz binin yarısı. Niye yarısı? Çünkü malın yarısı iade edilmiş. elli bin. K D V düzeltmek için satışlarda hesaplanan K D V alacak çalışır. Burada borç çalışmak suretiyle düzelttik. yüz yirmi alıcılar hesabı elli beş bin lira olan alacağımı azaltıyorum. Çünkü veresiye kredili olarak satmış olduğu diyor işletmenin. Yani veresiye olarak satmış. Dolayısıyla alacağımın kaynağı ticari mal olduğuna göre ticari mal iade edilirse yarısı, alacağımın yarısını ne yapmış oldum? elli beş bin lira alıcılar hesabından düşmüş oldum. Evet, örnek altıya geldiğimiz zaman arkadaşlar, örnek altıda da bir satış iade var. Ee, on gün önce tamamı kredili olarak satmış olduğu yüz bin lira fatura bedelli altmış bin maliyet. Maliyet bedeli de verilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla maliyet kaydını da düzeltmemiz gerekiyor. Burada da yine malın yarısı diyor. yüz bin hasılatsa o zaman elli bin lirası satış iade, satışlar hesabını düzeltmek üzere satış iade gider hesabını elli bin çalıştırıyoruz. K D V düzeltiyoruz beş bin lira hesaplanan K D V. Burada hesaplanan K D V yerine indirecek K D V de kullanılabilir. Yani indirecek K D V'nin de borç çalışması, hesaplanan K D V'nin borç çalışması aynı kapıya çıkar. Burada da aynı şekilde yine indirecek K D V'nin borç çalıştırabiliriz burada. Hesaplanan K D V yerine. Ben daha anlaşılır olsun diye hesaplanan K D V kullandım. Borç çalıştırdım. Hesaplanan K D V'yi düzeltme kastımız var burada. yüz yirmi alıcılar elli beş bin. Maliyet kaydını düzeltmek için ticari mal hesabı. Maliyet kaydı ne demek? Ticari mal hesabının çıkış kaydı demek. Çıkışını yaptıysak o zaman iade olduğu zaman bize o zaman girişini de yapmamız lazım. Ticari mal hesabına otuz bin lira borç çalıştırıyoruz arkadaşlar. E, maliyet kaydında satı altı yüz yirmi bir gider hesabı sol borç çalışıyor. Burada da alacak çalıştırmamız lazım düzeltmek için. Yani gider kaydını düşmek için, o gideri e, silmek için diyelim. Gider hesapları dönem içinde ne zaman alacak çalışır? Düzeltme yapmak için alacak çalışır biliyorsunuz. Bu şekilde düzeltmiş olduk. Maliyet kaydının düzeltilmesi. Örnek yediye geldik arkadaşlar. yedinci örnekte müşteri A'ya Haziran iki bin on altıda belirli bir tutarın üzerinde alış, alımda bulunmuş bizden. Biz de ona beş bin lira ıskonto yapmışız. Evet, ıskonto, satış ıskontosu, miktar ıskontosu, kaynaklı satış ıskontosu. Iskontolarda K D V dikkate alınmaz, alınmaz demiştik. Satış iskontosu gider hesabı hasılatı düzeltmek üzere beş bin, alacağımı beş bin lira azaltıyorum.
Evet, ıskonto meselesi arkadaşlar maliyet kaydını ilgilendirmez. Yani maliyet e, kaydının düzeltilmesini gerektiren bir olay değildir ıskonto. Onu ifade etmiş olalım. Çünkü ıskontolar ticari malın maliyetini etkileyen bir olay değil. Sadece hasılatı etkileyen bir olay. Dolayısıyla burada sürekli envanter, aralıklı envanter olup olmaması konuyla alakalı bir durum değil arkadaşlar. Örnek sekize geldik. Evet. on beş bin lira maliyetli mal. Maliyet bedeli verilmiş. Maliyet kaydı yapıyoruz. İşte yirmi dört bin K D V hariç satılmış. iki bin dört yüz K D V yüzde on K D V olduğu için yarısı peşin alınmış, yarısı veresiye olmak üzere alıcılar hesabını kullandık. Alacağımız on üç bin iki yüz. Hemen altında bir ay sonra arkadaşlar ne diyor? Bu tarihte bu tarihte on Temmuz iki bin on altı tarihinde üç ay önce borcunun vadesinden üç ay önce ödemeyi teklif etmiş. Demek ki on Haziran itibariyle dört ay vadeli bu satış yapmışız. Yani şu alıcılar on üç bin iki yüz liralık alacağım vadesi dört ay. Bir ay geçiyor, bir ay sonra bu on üç bin iki yüz lirayı ödemeyi teklif ediyor müşteri. Ve biz de karşılıklı anlaşıyoruz. on iki bin lira üzerinden bunu tahsil edersek anlaşırız diyoruz. Dolayısıyla alıcılar on üç bin iki yüz liralık alacağımdan vazgeçtim. on iki bin olarak tahsil ettim. bin iki yüz lirası ne yap-, ne olmuş oldu? Gider etkisi olmuş oldu. Niye gider? Alıcılar varlık hesabı. Alacak çalıştırdık. on üç bin iki yüz varlığım azaldı. Kasa varlık on iki bin varlıklarda artış oldu. Dolayısıyla net olarak varlıkların bin iki yüz azaldı. Gider etkisi. Nasıl bir gider? Satış iskonto. Kasa iskontosu kaynaklı bir satış iskontosu arkadaşlar. bin iki yüz lira satış iskontosu hesabına yazdım. Satış iskontosu bildiğiniz gibi aynı zamanda, e, hasılat hesabını düzelten bir hesap olduğunu söylemiştik. Bir gider hesabı olduğunu söylemiştik. Satışlar hesabının düzeltilmesi arkadaşlar bir gider etkisi olmasına neden olur. K D V'yi dikkate almıyoruz. Çünkü alış iskonto veya satış iskonto her ikisinde de K D V dikkate alınmaz demiştik. Evet arkadaşlar, bu şekilde Genel Muhasebe iki onuncu haftanın birinci dersini tamamlamış olduk. İkinci hafta, ikinci derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.